Evet, Afyon Sandıklı Reşadiye köyünü görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu anda kayaların arasındayız. Ömer arkadaşımız, İsa ve ben Uğur. Şu anda köy camisini görüntülemekteyiz. Evet, Ömer arkadaşımız el sallıyor sizlere. Evet. Reşadiye köyümüz. Şu anda güneş açtı. Önümüzde göl var.
Evet, ben Ömer. Evet, karşımızda Uğur duruyor.
Reşadiyem benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimin var benim? Seninle ağladım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimin var benim? Sağ ol canım.
Evet, İsa arkadaşımızı çekiyoruz.
İsa, el salla el. Anlamam şu an. Hadi.
Pislik.
Evet sevgili seyirciler. Bu da Reşadiye'miz. Evet, ezan okuyacak şimdi. Evet, Uğur, Uğur, Uğur bunları hazırlayan tüm Reşadiyeliler için. Evet, köyümüzü son kez çekiyoruz ve aşağı doğru ilerliyoruz. Aşağı mahalle görüntümüzde. Şu anda belki öbür tepeye de gidebiliriz. Şu anda tepede otlayan koyunlarıyla Reşadiye. Görebiliyor musunuz?
Bay İsa, Ömer arkadaşımız. Şu anda arabaya doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi biricik Reşadiye'miz. Bu videoyu sırf Reşadiyeliler için yaptık. Tüm Reşadiyelilerimizi w w w nokta youtube sitesine yönlendirmelerini istiyoruz. İzleyenler için, izlemeyenler için. Evet, bu da gördüğünüz üzere. Son bir buçuk dakikamız kaldı.